Ziraat Bankası'nın nakit ihtiyacı olanlara yönelik sunduğu düşük faizli ihtiyaç kredisi müjdesi ilaç gibi geldi. Peki Ziraat Bankası ihtiyaç kredisi şartları neler? İşte yanıtı. Ekonomik zorluklar ve artan yaşam maliyetleri sebebiyle vatandaşlar geçinmekte zorluk çekiyor. Birçok kişi bir süredir bankaların sunduğu krediler sayesinde nakit ihtiyaçlarını gideriyor ve rahat bir nefes alıyordu. Son zamanlarda bankalar tarafından halka verilen kredilere kısıtlama gelmesi sebebiyle vatandaşlar daha da zorluk yaşadı. Acil borcunu ödemek isteyen ya da yeni bir ürün veya hizmetten yararlanmak için nakit paraya ihtiyaç duyan vatandaşlara bayram ettirecek kampanya Ziraat Bankası tarafından duyuruldu. Ziraat Bankası tarafından avantajlı ihtiyaç kredisi kampanyası ile düşük faizle nakit ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Hemen başvurun, 1.05 faiz oranlarıyla 80.000 TL'ye kadar krediyi yakalayın. Ülkenin en önde gelen kamu bankalarından biri olan Ziraat Bankası, müşterilerine sunduğu avantajlı kredi kampanyalarına bir yenisini eklendi. %1.05 faiz oranlarıyla sunulan bu kampanya, hayallerini gerçekleştirmek isteyen vatandaşlar için büyük bir fırsat sunuyor. İhtiyaçlarınızı uygun ve hızlı koşullarla karşılayabileceğiniz bu kredi kampanyası sayesinde rahat bir nefes alacaksınız. Ziraat Bankası İhtiyaç Kredisi Başvurusu. Ziraat Bankası, düşük faizli ihtiyaç kredisi kampanyasından faydalanmak isteyen vatandaşlara dikkat etmesi gereken bazı önemli şartları da sundu. Kredi başvurusu yapacakların öncelikle 18 yaşını doldurmuş olmaları gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların kredi notları ve kredi sicillerinin de kredi almaya uygun olması gerekiyor. Öte yandan, bankadan maaş alan müşterilerin de en az 6 aydır sigortalı olarak çalışıyor olmaları gerektiği ifade edildi. Yeni bir işe başlayanlar ise bu kampanyadan faydalanma imkanına sahip değillerdir. Gelir durumları da başvuruda bulunanların kredi değerlendirilmesinde önemli bir etken olarak öne sürüldü. İhtiyaç kredisi hangi durumlarda çıkmaz? Öncesinde banka kredi ya da kredi kartı borçlarınız sebebiyle icralık bir durumdaysanız veya bu borçları ödemez haldeyseniz, kredi başvurunuza olumlu bir sonuç çıkmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Bu sebeple, Ziraat Bankası ihtiyaç kredisi başvurusu yapmadan önce mevcut icralık borçlarınızı mutlaka gözden geçirmeniz gerektiğini belirtmek isteriz. Özel şirketlere olan borçların ise bankalar tarafından değerlendirme dışı bırakıldığı ifade edilir. Bankaların yalnızca kendi kayıtlarını incelediği kaydedildi. Vergi borçları sebebiyle hesaplarınızda e-haciz varsa, kredi başvurunuz yine negatif sonuçlanabilir. Kredi başvurusu ve gerekli belgeler. Ziraat Bankası'nın cazip ihtiyaç kredisi kampanyasından faydalanacaklar, bankanın belirlediği şartlara uygunsa kolayca başvurularını yapabilir. Kredi başvurusu yapmak için en yakın Ziraat Bankası şubesine gitmek ve işlemleri tamamlamak yeterlidir. Öte yandan, ATM ya da müşteri hizmetleri aracılığıyla da başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuzu tamamlamanızın ardından banka size en yakın şubeyi yönlendirecektir. Kredi başvurusunda kimlik ve gelir belgesi gibi belgeler yeterlidir. Bu belgeleri kullanarak başvurunuzu tamamladığınızda, başvurunuz onaylandığında kredi kullanımınıza hemen başlayabilirsiniz. Eğer bankanın şartlarına uymuyorsanız, kefil olarak birini gösterebilirsiniz. Kefil ya da ipotek sağlamanız durumunda, kredi başvurunuzun onaylanma ihtimalinin artacağı hatırlatıldı.